Değerli Lider Tahmin.com üyeleri, canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, güzel bir günün ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Efendim bu akşam 23 Temmuz 2024 Salı Kocaeli At Yarışı tahminleriyle sizlerle birlikte olacağız. Tabii ki Bursa, İzmir, Kocaeli deyince o gün Değirmencioğlu geliyor akla. İlk önce o güne bir merhaba diyelim. O gün merhaba, hoş geldin.
Merhabalar Talat abicim, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sizler iyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim Talat abicim. İyiyiz, aynı stabil.
O gün öncelikle tebrik ediyorum. Dün akşam programda da konusunu yapmıştık. Altılı 5'te kaldı ama verdiğin cazip atlar geldi.
Evet.
İnşallah izleyenlerimiz inisiyatif kullanıp at eklemiş ve kazanç elde etmişlerdir. Ben başka konuda tebrik etmek istiyorum. Bugün menajerliğini yaptığın Özcan Yıldırım iki yarışa katıldı ve ikisini de aldı ki bunlardan birisi birinci koşudaki 2 numaraydı.
Evet.
Birinci sırada önermiştin. Geldi. Daha sonra ikinci altının Dimdirek Bankosu'ydu. Baybars, Mr.
Mr. Baybars.
Baybars. O da geldi. Hem Özcan Yıldırım'ı hem seni tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Özcan Yıldırım yarın bildiğim kadarıyla Ankara'da koşacak.
Evet, evet abi. Nasipse yarın Ankara'da, çarşamba İstanbul, Perşembe'de Kocaeli yapacağız abi.
Evet, biz ama İnşallah. Ama biz bu akşam Kocaeli'yi değerlendireceğiz.
Evet.
Kocaeli'de yarın 9 koşulu bir program var. Genel olarak her zamanki gibi bu 9 koşulun bir analizini çıkartır mısın? Neler söyleyebileceksin ön söz olarak?
Evet abi, yani birinci altılı ikinci altılıya göre bir tık daha zorlu geçebilir. Nedeni ise ikinci altılıda çok büyük bir AGF olacak katı zamanı. Günün 7. koşusunda 3 yaş Arapları kısa vade 6 yarışta. Yani bayağı hani son yılların en büyük AGF'sini alacak diyebilirim katı zamanını.
Çok kaliteli bir safkan. Kum pistte henüz geçilmedi. Bir kere çim piste geldi İstanbul'da. Orada da bazı sorunlarından dolayı başarısız kalmıştı. 5. kalmıştı. O yüzden birinci altılı bir tık daha ikinci altılıya göre daha cazip diye düşünüyorum. Evet abi.
Evet. O zaman ben senin tahminlerini merak ediyorum. Fazla sözü uzatmıyorum. İzleyicilerimiz de hazırsa, sen de hazırsan direkt tahminlere, yorumlara geçiyoruz. Değerli dostlar, yarın Kocaeli'de 9 koşulu bir program var. İlk koşumuz saatler 17.15'i gösterdiğinde gerçekleşecek. Bir maiden mücadele. 3 yaşlı Araplar arasında 1200 kumda koşulacak ve 11 atımız katılacak. Ki bu 11 atla daha önce defalarca piste çıkan atlar. Bakalım bu sefer ipi kim göğüsleyecek? Yorumlar için o gündeyiz. O gün sende söz.
Evet abi, yarın için 3'e bölünmüş bir maiden yarışı var. 1200 metre kum, dişilere ait. Altının kaderini belirleyecek koşular bence bu maiden yarışlar olacak. Çünkü çok zorlu mücadele olacak. Denk güçte safkanlar, istikrarsız safkanların bir araya geldiği koşu. Yine zorlu bir yarışla başlayacağız.
Evet.
Birinci koşu maiden mücadele. Benim günün birinci koşusundaki favorim 2 numaralı Aktaş Star olacak. Bu safkanı İstanbul'dan çok iyi tanıyorum. Çok ayağına çabuk, çok seri. Hayatının ilk 3 yarışında 5. 2. 3. oldu yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında biraz geriye gitti ama ben kum piste yatkın olduğunu düşünüyorum. Startı 1. Görkem Özçelik gibi tecrübeli bir jokey biniyor. Startla beraber liderliği alıp fotoyu bulmak isteyecektir. Bu yarıştaki favorim 2 numaralı Aktaş Star. İkinci sıradan 5 numaralı Hadit isimli safkanı önereceğim. Tercihli start alıyor. 11. starttan çıkıyor. Son yarışında erkek safkanların yanında son 300'e 200'e kadar birincilik mücadelesi yaptı. Cazip bir AGF çıkar bence Hadit'e. Yani ikinci şanslı safkan olarak Hadit'i önereceğim. Daha sonra 8 numaralı Malhun Hatun son kum pistte yaptığı son iki yarışı 3. ve 2. Mustafa Çiçek idaresinde bu ikinin hatasını affetmez. Daha sonra Ankara pistinde çok başarılı koşan 6 numaralı Hene Kız ve sürpriz bir safkan 10 numaralı Öykülü Kız yazıp bu yarışı geçmek istiyorum Talat abiciğim.
6 ve 10 sürpriz hanesine de.
10.
Evet. 2, 5, 8, 6, 10 sıralaması geldi.
6 ve 10.
O gün Değirmencioğlu'ndan değerli dostlar 11 atın koştuğu bir mücadelede 5 atla tahminini tamamladı. Teşekkür ediyoruz. Geçtik ikinci koşuya efendim. Saatler 17.45'i gösterdiğinde handikap 16 mücadele 4 yaşlı Araplar arasında 2000 kumda koşulacak ve 8 at katılacak. Bu 8 at arasında bakalım o gün Değirmencioğlu bizlere kimi önerecek?
Evet Talat abi, burada çok kaliteli bir safkan var. O da kim? 5 numaralı Efsane At. Uzun mesafede ve Kabakum'da ne kadar etkili olduğunu son yarışında bizlere gösterdi. Baktığım zaman Perşembe günü de kayıtlıydı bir kısa vade yarışa. Aslında orayı da tercih edebilirdi. Fakat ilgilileri Salı günü koşmayı tercih ettiler. Bence garanti pastıraya gitmek istediler. Uygun rakipler yanında sevdiği pist ve mesafede Efsane At benim ufak kuponlara ve misli kuponlara bankom. Burada yarış severlere bir tane rakip önereceğim.
Evet.
O da uygun kilosuyla son iki yarıştaki başarılı birincilikleriyle 7 numaralı Ezrebi olacaktır abi.
Evet değerli dostlar, Alternatif Banko geldi o gün Değirmencioğlu'nda. Görkem Özçelik idaresinde 5 numaralı Efsane At misli ve küçük şablonlar için tek dedi ama geniş şablon yapacaklar için tek bir rakip önerdi. 7 numaralı Ezrebi Erhan Aktuğ idaresinde ki son iki yarışını da kazanmış bir Ezrebi rakiphanesine yazıldı ve geçiyoruz efendim 3. koşuya. Saatler 18.30'u gösterdiğinde şartlı 3 mücadele olarak 3 ve yukarı İngilizler arasında 1400 kumda koşulacak. 7 atımız katılacak. Bakalım bu 7 at arasında sizlere kim önerecek? O gün Değirmencioğlu'nda söz.
Evet Talat abicim, burada 5 numaralı Yeni Fırla söze başlayacağım. Çünkü bu yarışta 1 numaralı Eleji, 2 numaralı Çilkeleş, 7 numaralı My Pretty Girl. Yarışı belli bir tempoya sokacaklar. Bu tip yarışları çok seviyor 5 numaralı Yenifer. Dolu kantarma. Grup gidenlerin bir tık arkasında kısa bir düzlük yarışı yapıyor. Her ne kadar son yarışlarını bir türlü kazanamasa da çok uygun bir grup bulmuş Talat abi. Yani Apprentice de kendisini çok iyi tanıyor. Kilosu da müsait. Ben yine ufak ve misli kuponlar için alternatif bir banko 5 numaralı Yenifer diyeceğim. Fakat rakip arayanlara iki yarış gören kalite safkan 7 numaralı My Pretty Girl.
Evet.
Ön tarafta bir tık boş kalırsa, eleci gitmezse 2 numaralı Çirkeleş ve uzun zamandır başarısız bir performans sergilese de kalitesi malum. Daha önce çok iyi yarışlar kazanan 6 numaralı Donatella Selim Kaya idaresinde bu 3 safkana rakip olarak önereceğim isim.
Evet değerli dostlar, bir alternatif banko daha geldi. O gün Değirmencioğlu'ndan 5 numaralı Yener Efer ki aprantisi Mehmet Nuri Sunkar idaresinde rakip hanesine geniş kuponlar için ise hemen hızlıca söyleyeyim. My Pretty Girl Mehmet Kaya idaresinde, Çilekeş Mustafa Çiçek idaresinde ve son olarak Donatella Selim Kaya idaresinde rakip hanesine yazılan atlar efendim. Tekrar ediyorum, alternatif bankosu yine 5 numaralı Yennefer o gün Değirmencioğlu'ndan geldi. Evet değerli dostlar, ilk altılının 4. ayağına, ikinci altılının ilk ayağına geldik. Handikap 16 mücadele 3 ve yukarı İngilizler arasında 1800 kumda koşulacak, 10 at katılacak ama daha öncesinde biz birkaç mesaj okuyalım. Kavas Aydın, hayırlı yayınlar, emeğinize sağlık demiş. Ali Vahapoğlu, iyi akşamlar, bol şanslar demiş. Teşekkürler. Rising Team. Telat Bey, Musa Tekpetek izinde mi? Kendisini yayınlarda göremiyoruz. Hayır, Musa Tekpetek arkadaşımız bizlerden ayrıldı. Biliyorsunuz menajer yoğun iş temposu ve iller arası gitgelden dolayı kendi işine ağırlık vermek istediği için bizlerden ayrıldı. Musa Tekpetek'i bizler de özlüyoruz. Gerçekten dört bir insan da buradan izliyorsa ona selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Selam olsun lütfen.
Musa Tekpetek'i seviyoruz. Düzgün Bozdağ'ın iyi akşamlar, emeklerinize sağlık demiş. Teşekkürler Düzgün Bey ve ikinci altılının ilk ayağı handikap 16 mücadele, söz sende o gün.
Evet abi. Yani günün bence en zorlu mücadelesi. O yüzden fazla lafı uzatmak istemiyorum. Ha, tabii ki belli bir sıralamam olacak. 2-3 safkanı başlarda tutuyorum ama yani bu yarışı H yazmak istiyorum. Çünkü kimi çıkarsam o gelir. Öyle bir yarış. Öncelikle 3 numara LeBron'dan bahsedeceğim. Benim bu yarıştaki favorim. Ankara pistinde, çimde de olsun, kumda da olsun başarılı yarışları var. Rakipler bir tık uygun. Bir tık biraz da ön tarafta boş bırakılırsa insanın rahat orası var gidebilecek ama o bazen arkaya yatıyor. 2-3'e yatıyor, bekliyor. LeBron kalitesiyle uygun rakipler yanında benim ön plana çıkardığım isim. İlk çıktı rakibi formunu geliştiren 7 numaralı Anadolu Kasırgası olacak. O da sprinter bir yapıya sahip. En azından LeBron önünde birazcık tempo yükselirse Anadolu Kasırgası etkili sprintiyle rakip olabilir. İlk rakip olabilir daha doğrusu. Daha sonra 5 numaralı Emin Baba. Zor kazansa da çok uygun bir grup yakalamış. Mehmet Kaya çok formda bir jokey. Yarışseverlerin sevdiği bir jokey. Benim de çok sevdiğim bir jokey. 3. sıradan Emin Baba'yı önereceğim. Yani 3-7-5 öncelikli ama ben bu yarışın hepsi yazılması taraftarıyım Talat abi.
Evet değerli dostlar, şablonunda yer olanlar için o gün Değirmencioğlu'ndan H tavsiyesi geldi. Ama küçük şablonlar için 3, 7, 5 sıralaması verdi. 3, 7, 5 tek olarak düşünülmeli. Çizgi rakip hanesinde H diyoruz ve geçiyoruz 5. koşuya efendim. Saatler 19.30'u gösterdiğinde handikap 14 mücadele olarak 3 yaşlı İngilizler arasında 1400 kumda koşulacak ve 12 atımız start alacak. Bu 12 at arasından bakalım o gün Değirmencioğlu sizlere kimi önerecek?
Evet Talat abi, 12 tane safkan koşuyor. Ben bu yarışı da kısa geçeceğim. Yarış severlere faydalı olur inşallah. 1 ve 3 numaralı safkanları tek at gibi tutup hiç ayırmadan, ayrım yapmadan ikisini yazdığımız zaman bence rahat bir koşu izleriz. En azından altılı miktarımıza düşmüş olur. 1 ve 3 yazıp ben de bu yarışı kapatmak istiyorum. Bana göre kolay geçeceğiz. İnşallah yarış severlere faydam olur.
İnşallah kolay bir tercih oldu. İbrahim Sefa Söğüt idaresinde Herman Star ve Mustafa Çiçek idaresindeki King of Delatra sizler için tek düşünülmesi gereken ilk iki at dedi. 1 ve 3 dedi. O gün Değirmencioğlu kalabalık bir yarışı size kolaylaştırdı ki ilk altılının en kalabalık yarışıydı efendim. Geldik 6. koşuya, saatler 20.00'ı gösterdiğinde bir maiden mücadele daha sahne olacak. O gün yayının başında söylemişti, 3 maiden müsabaka olacaktı. Onlardan ikincisi 3 yaşlı Araplar arasında 1200 kumda koşacak. Bu 6. koşuda yine aynı yorum mu? Birbirine denk atlar mı? O gün söz sende.
Evet abi, yani çok denk atlar dediğim gibi. Zaten atların totosuna baktığımız zaman anlayabiliyoruz yani Talat abi. Neredeyse tabela yapan at sayısı çok az.
Evet.
İlk 4'e ilk 5'e giren at sayısı çok az.
Aynen öyle.
Burada sözlerimi 10 numaralı Zümra Hatun'la başlayacağım. İlk startını 4. olmuş çim pistte. Daha sonra 6. ve 3.lükler yaşadı kum pistte. Son yarışında erkek rakipler yanında. Yani bu yarış sadece dişilere. Erkeklerle tabii ki biraz daha zorlu mücadele oluyor Talat abi. Dişiler koştuğu zaman. Erkekler biraz daha baskın ve kuvvetli diye yarışın tabirinde öyle bir şey vardır.
Evet.
Erkek rakiplerin yanında bile son 200'e kadar geldi. Aslında alternatif olarak ufak oynar yine tek yazabilir ama işte üstündeki jokey kardeşimize güvenmiyorum yani. O yüzden birazcık at önereceğim yanına. İlk rakip olarak 1 numaralı 7 Beyza.
Deniz Budak, Apprenti.
Evet, evet. Biraz tecrübesiz bir apranti. İlk olarak 1 numaralı 7 Beyza.
Şöyle
Buyur abi.
söyleyeyim, 91 koşu yapmış şu güne kadar, hiç birinciliği yok.
Evet. İnşallah yarın kardeşimiz de <laughs> atla beraber meydandan çıkar.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Kendisi de meydandan çıkar. Güzeldi. Evet.
Aynen abi. <laughs>
Onun rakip hanelerine kimleri yazıyoruz?
Tabii ki öncelikle 1 numaralı 7 Beyza. Zaten Mehmet Kaya ailesinin, Mehmet Kaya'nın kendi atı. Kendisi biliyor. 61 kilo ama çok tecrübeli bir safkan. Çok yarış koştu. Sürekli tabela içinde dolaştı. Uygun rakipler yanında fotoyu önde geçebilir. Daha sonra 4 numaralı Nazlar Kızı, 3 numaralı Giçeçi Kız, 8 numaralı Vizyonlu ve son olarak 2 numaralı Dağ Yolu yazıp bu yarışı kapatmak istiyorum Talat abiciğim.
Evet değerli dostlar, 10, 1, 4, 3, 8, 2 sıralaması geldi. Alternatif banko olarak vermedi ama tercih edenler için 10 numarayı yazabilirler, tek olarak da risk alabilirler dedi. Tek buradaki tedirgin olduğu konu Apranti Deniz Budağı'nda meydandan çıkmamış olması. Umarım Deniz Budak'ta bu yarışla itibaren genç arkadaşımız, apranti arkadaşımız başarılı olur dedik ve geçiyoruz efendim 7. koşuya. Saatler 20.30'u gösterdiğinde kısa vade altı mücadele 3 yaşlı Araplar arasında 1200 kumda koşacak ve 5 at katılacak. Bakalım bu 5 at arasından, bu 5 safkan arasından sizlere o gün Değirmencioğlu kimleri önerecek?
Evet abi, dediğim gibi işte yani çok büyük AGF alacak 1 numaralı Katı Zamanı.
Evet.
Kum pistte hakikaten mükemmel koşuyor. Yani enteresan bir safkan. Anne kardeşi de çok iyi bir safkandı. Abisi. Yani çok boş grup, uygun rakipler. Adeta rakipleri kaçmışlar yani bu yarışta dekleri olmamışlar. İkinciliğe, üçüncülüğe, dördüncülüğe koşmak istememişler. Kalitesini tekrar kolayca yansıtacaktır bir numara Katı Zamanı. Kolay kazanacaktır. Bir aksilik olmaz ise. Benim bankom ikinci altılı ganyan için. Benim direkt bankom.
Zaten son iki yarışında 1.05'e koşmuş.
Abi evet, enteresan bir safkan yani. Allah koşmayı nasip etsin her zaman.
Yani amin diyoruz ve dimdirek banko değerli dostlar. Hatta ve hatta yarın AGF rekoru bile kırabilir denilen katı zamanı dimdirek banko olarak önerdi o gün.
Evet abi.
Teşekkür ediyoruz. Cengiz Direk, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar dilerim demiş. Hoş geldiniz Cengiz Bey. Orhan Güngör, selamlar dostlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. İyi yayınlar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun inşallah. Evet, Osman Bey gelmiş. Osman Bölükbaşı Gül. Hayırlı akşamlar, emeklerinize sağlık. Herkese bol şanslar diliyorum demiş. Bizler de size bol şanslar diliyoruz. Cengiz Direk, Balıkçı Kraliçe ile çifte gider mi demiş o gün.
Yani sıralamamda biraz geri planda ama olmaz diyemem tabii ki.
Balık.
Yani at yarışı bu.
Evet. Ve devam ediyoruz. Geldik 8. koşuya. Günün 3. maiden mücadelesi 3 yaşlı Araplar arasında 1200 kumda koşulacak ve şöyle bir bakıyoruz. Gerçekten bu meydan'da biraz karışık gibi gözüküyor ama bakalım o gün Değirmencioğlu neler söyleyecek 3. maiden için, hep birlikte o günü dinliyoruz.
Evet abi, son yarışına inanmadığım 4 numaralı Berke ile başlayacağım ben günün 8. koşusuna. Son yarışta İzmir'de bayağı bir bilet oynamıştım kısıra. Fakat beni çok yanılttı. Bence Kocaeli pistinde daha iyi koşuyor. Yani oraya biraz daha aşina olduğunu düşünüyorum. Benim favorim 4 numaralı Berke'ye. Yarın yine bence yüksek AGF alacak 5 numaralı Delice var. Kadir Tokaçoğlu idaresinde. Süratli bir safkan fakat sonlarda adeta dama diyor yani Talat abi. Belli bir yere kadar geliyor.
Evet.
Geldikten sonra bir tane geçecek veya iki tane geçecek at mutlaka buluyor. Hani Berke'nin ciddi rakibi 5 numaralı Delice. Daha sonra yarış hayatına Doğu illerinde Urfa'da başlayıp Ankara'ya gelen başarısız sonuç yarışına rağmen kaliteli bir safkan olduğunu düşündüğüm 7 numaralı Kraliçe Devasenak, öyle acayip bir isim var abi, tam telaffuz edemedim.
Evet, Kraliçe Devasana.
7 numara Talat abi.
Evet, tekerleme gibi bir isim.
Devasen, evet.
Evet, bir nefeste söyleyene helal olsun.
Evet, benim bülten yanlış kalmış abi. Benim bülten yanlış kalmış bu arada. Günün bombasını patlatabilir Erhan Aktu idaresinde.
Evet.
10 numaralı Tuzlalı İzmir'de koştuğu son yarışta dördüncülük elde etti. Yani bu grup için her an yeterli olabilir. 6 numaralı Gülizar Hatun çok pişkin bir tay. Dediğim gibi uygun grupta kendine şans arayacaktır. Son olarak 2 numaralı Balıkçı Kraliçe. Fırat Arslan bu tür bombaları sever. Kocaeli pistinde her zaman sürpriz yapmayı seven bir jokey kardeşimiz. Yani bu 6 safkanı yazdığımız zaman rahat bir koşu izleriz herhalde Talat abiciğim.
4, 5, 7, 10, 6 ve 2 sıralaması geldi. Maiden mücadelede o gün Değirmencioğlu ve hatta cazip atlar çıkacağına da emin. Bu konuda tahminini dikkate alın diyoruz ve geçiyoruz günün son koşusuna.
Evet abi.
9. koşu saatler 21.30'u gösterdiğinde şartlı 3 mücadele olarak 4 ve yukarı Araplar arasında 1200 kumda koşulacak. Bakalım günün son koşusunda o gün Değirmencioğlu sizlere kimi önerecek?
Evet abi, hakikaten son yarışında gözlerime inanamadım 4 numaralı Gideros'u izlerken. Ya normalde bu safkan abi önlere yakın veya numara götürüyordu. Son yarışında ilgilileri safkanı en geri beklettiler. Dolu kantarma en geride, grubun 2-3 boy gerisinde düzlük yarışı yaptı ve mükemmel koştu. Bence bundan sonraki yol haritasında yine aynı stilde koşmayı deneyeceklerdir. Çünkü çok başarılı koştu safkan. Benim favorim 4 numaralı Gideros. Süratli gidecek yarışa iyi bir beklemeyle koşuyu lehine çevirebilir. Kalite safkan 9 numaralı Hopaşahı bence en ciddi rakibidir. Yani bu iki safkan aslında kuponlar için yeterli olabilir. Risk alabiliriz. Fakat daha sonra at ile at yazacak diyorsak 2 numaralı Ayşin Hanım, 7 numaralı Yekgülüm ve son olarak 6 numaralı Yağmur Güzeli. Bu 5 isim bence son koşu için, kuponlar için yeterli olacaktır ama Gideros ve Hopaşahı bende bir tık daha ön planda abi.
Evet değerli dostlar, risk almak isteyenler için iki atı tek gibi düşünebilirsiniz dedi. 4 numaralı Gideros ve 9 numaralı Hopaşahı'nı. Rakip hanesine ise geniş kuponlar için 2, 7, 6 yeterlidir dedi. Ogün Değirmencioğlu, ağzına sağlık diyorum ve bugün 9 koşuyu da tamamlanmış olduk.
Oldu.
Bu arada bir soru geldi. Ankara tahminleri neden yok? Sadık Akın yayına neden çıkmadı? Rastgele. Ankara tahminlerimiz var. Haftanın 2 günü denk gelmemişsiniz. Sadık abi devam ediyor. Şöyle değerli dostlar, ben yeni yayın akışını hızlıca söyleyeyim size. Pazar ve pazartesi akşamı Ogün Değirmencioğlu'yla birlikteyiz. Pazar günü Bursa tahminleri, pazartesi Kocaeli tahminleri bu akşam dinlediğiniz gibi. Yarın akşam İstanbul tahminlerinde 22.00'da Fırat Akın'la birlikte olacağız. Bir sonraki gün Ankara tahminleriyle Sadık Akın'la, bir sonraki gün Fırat Akın'la, yani her yorumcumuz haftanın 2 günü yayına çıkacak efendim. Sadece cumartesi günü olmayacak. Fırat Akın da iki kez İstanbul tahminleri için, Sadık Akın da Ankara tahminleri için, o gün Bursa ve Kocaeli tahminleri için haftada 2 gün olacak. Cumartesi günleri yayınımız olmayacak. Şimdiden bilginiz olsun. Yeni yayın akışımız bu şekilde gerçekleşecek değerli dostlar. Evet, bu akşam Ogün Değirmencioğlu'ndan çok güzel tahminler aldık. Çok güzel detaylar aldık. Emeğine sağlık diyor. Ve son sözü ben yine her zamanki gibi Ogün Değirmencioğlu'na bırakıyorum.
Evet, yarın için şimdiden tabii ki öncelikle yarışlarımız kazasız belasız olsun. Atlarımız, jokey kardeşlerimizi Allah korusun. Yarış severlere bol şanslar diliyorum. Bol kazançlı bir gün olsun inşallah. Gündüz Ankara, akşam Kocaeli. Cepleri parayla dolsun. Bol bol kupon tutsunlar inşallah. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İnşallah. Bu arada değerli dostlar, yarın gündüz Ankara yarışları var biliyorsunuz. Ankara yarışları tahminleri sitemizde yayınlanıyor. Lidertahmin.com'da hem Fırat Akın'ın hem Sadık Akın'ın Ankara tahminlerini görebileceksiniz. Sitemize üye olmak için 0212 706 95 56 numaralı telefonumuzu arayarak hem kayıt olabilirsiniz hem de sormak istediğiniz ön bilgileri de alabilirsiniz diyoruz. Bu akşamlık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şu dakikaya kadar bizleri izlediğiniz teşekkürler. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Yarın akşam saatler 22.00'ı gösterene kadar her şey gönlünüzce olsun diyor. Esenlikler diliyorum efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.